Az Bir izleyelim. Buyurun. Büyüyünce ne olacaksın belki? Allah'ım ya. <laughs> Cesur bir çocuk musun Mustafa? Bak ben bir büyüğü yapma bunları bilmiştim. Korktum. Tırstım, tırstım korktum. Altına <laughs> Neler yaptın görüşmeyeli? Kek. Kek. Nisan'cığım evin reisi ne yapar? <laughs> Ali müzik dinliyor musun? Ne diyeyim ya? Unuttum ya. Keşke bilsem. Neyse başka soru var sorun bana. O çünkü ben böyle saçma sapan soruları sevmediğime göre cevap vermiyorum onlara. Anlamıyorum. Çok özür dilerim. Peki babalar evde ne yapar? Ee, öpüşmek. <gülüyor> <gülüyor> öpüşmek mi? Nasıl öpüşmek? <laughs> Baban nasıl bir Elif? Sen bize biraz onu anlat bakalım. Kılıbık. Ah! oluyor. Alicim, senin yeni bir aşkın varmış, doğru mu? Şimdi bunu da mı öğrendiniz yani? <laughs> Berkecim, insan aşık olunca neler yapar? Birlikte <laughs> yatarız. Peki sen aşık olmak ister misin? Var ki iki tane. <laughs> İki tane. İnanmıyorum sana belki. Nasıl oluyor bu iki tane? <laughs> İdare ederiz işte. Peki Nisa Güney kim? O, o da kardeşim. Kardeşini. Sen seviyor musun <laughs> peki kardeşini? <laughs> ben Güney kıskan. Anne beni seviyor Güney abi. An Anne Güney şey, şey yok Annem kocan, kocasını seviyor. İkimiz ayrı ayrıyız. <laughs> Annem kendini seviyor. İkimiz ayrı ayrıyız.